BilSoft eğitim programına hoş geldiniz. Şimdi kasa tanımlamaları. Kısa yolumuz F6 tuşu. Kasamı açıyorum. Kasamda şu ana kadar yapmış olduğum her türlü giriş çıkış işlemlerini açıklamalarıyla birlikte, evrak numaralarıyla ve tutarlarıyla birlikte görmekteyim. Bunun zaman aralığını ayarlamaktayım. Ve ekstra olarak bankaya virman seçeneğimi kullanabiliyorum. Ve direkt olarak kasadan giriş ve çıkış işlemlerimi yapabiliyorum. Kasaya bir giriş işlemi yapalım. Açıklama ve evrak numaralarımı şu an itibariyle boş bırakıyorum ve 1000 TL'lik bir giriş yapıyorum. Kaydediyorum. Gelen miktar burada gözüküyor. Yapılan en son işlem her zaman en yukarıda çıkmakta. Ve bir çıkış işlemi yapıyorum kasamdan. Çıkış işlemim ise 300 TL olsun. Kaydediyorum. Gördüğünüz üzere en son yaptığım işlem en üstte çıktı. Ve kasamda şu ana kadar yapmış olduğum işlemlerin kaydı tutuluyor. Giriş işlemlerim, çıkış işlemlerim, bakiyem ve kasada kalan miktarımı buradan görebiliyorum. Bankaya virman yapabiliyorum. Bankaya virman yaptığımda ise direkt çıkış işlemi olarak gerçekleştiriyorum işlemi. 500 TL'lik bir çıkış yapıyorum. Kaydet diyorum. Banka seçmem gerekiyor. Bankayı şu an itibariyle seçmediğim için boş bırakarak devam ediyorum. İlerleyen seçeneklerde, ilerleyen eğitim videolarında banka ile ilgili işlemleri orada daha detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Tamam diyorum ve devam ediyorum. Kasadan bankaya virman olarak bir 500 TL'lik daha miktar düştü. Herhangi bir düzeltme yapmak istiyorum ve düzeltme yapacağım. Kartın giriş çıkış işleminin üzerine gelip F3 tuşuyla direkt butonuna tıklayarak işlemlerimi gerçekleştirebiliyorum. Yazdır seçeneğimi kullanarak işlemlerimi raporlayıp yazdırabiliyorum. Burada gözüktüğü gibi bakiyem şu anda 743 TL gibi gözükmektedir ve yazdır butonunu kullanarak direkt bu raporumu, kasa raporumu yazdırabiliyorum. Bu işlemden kapat butonuyla çıkış alıyorum ve kasa ile ilgili işlemlerim şu an itibariyle bitmiş durumda.